İnsan gözü, inanılmaz bir yapıya sahip olup görme yetimizin temelini oluşturan ve vücudumuzdaki en karmaşık organlardan biridir. İnsan gözüyle ilgili 5 bilimsel gerçek şu şekildedir. Göz kasları çok hızlıdır. İnsan gözü, vücuttaki en hızlı kaslara sahiptir. Göz kırpma süresi genellikle 100 ila 150 milisaniye arasındadır. Yani saniyede yaklaşık 5 kez göz kırpabilirsiniz. Gözler 576 megapiksel çözünürlüğe sahiptir. İnsan gözü yaklaşık 576 megapiksel çözünürlük kapasitesine sahiptir. Bu, gördüğünüz çevrenin çok net olmasını sağlar, ancak gözün odaklanabildiği alanlar sınırlıdır. Renk körlüğü erkeklerde daha yaygındır. Renk körlüğü vakalarının %99'u erkeklerde görülür. Bunun sebebi, renk algısını sağlayan genlerin X kromozomu üzerinde bulunması ve erkeklerin yalnızca bir X kromozomuna sahip olmasıdır. Gözler aslında beynin bir uzantısıdır. Gözler, doğrudan beynin bir parçası olarak gelişir. Göz siniri, beyinden çıkar ve görsel bilgileri beyine taşır. Bu yüzden göz, merkezi sinir sisteminin bir parçası olarak kabul edilir. Gözler asla tamamen kapanmaz. Uyurken bile gözler kısmen açıktır. Göz kapakları kapandığında, gözler arkasında hareket etmeye devam eder. Bu REM, hızlı göz hareketi, uykusu sırasında görülür ve rüya gördüğünüz anlarda gözler aktif kalır. Sonuç olarak, insan gözü sadece görme işleviyle değil, aynı zamanda vücudumuzun işleyişindeki hayranlık uyandıran özellikleriyle de öne çıkar. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.